Neredeyse her dinde mutlaka bir cennet ve cehennem tasviri bulunuyor. Bizim dinimize göre cehennem sıcak ve ateşin olduğu bir yer iken Danimarka'nın kuzeyinde yaşamakta olan Lap halkına göre de cehennem buzlar ile kaplı olan bir yer. Bu videoda dinlere göre cennetin nasıl bir yer olduğunu göstermeye çalışacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. bir numara Budizm. Bu dine göre cehenneme sadece lanetli kişiler gönderilir. Cehennem soğuk ya da sıcak olur. Buradaki ruhlar azap çekerler. Ayrıca ceza sonsuz değildir. Mutluluk ülkesi ise cennete verilen isim. Burada acı ve keder gibi dünyevi hayatın olumsuzlukları yok. Ayrıca baba, anne ve oğul gibi kavramlar da burada yok. Budacılığa göre mutluluk ülkesi yani cennet normal dünyadan çok farklı bir yer. iki numara Hinduizm. Hindistan'da yaygın olan batıl bir dindir. Brahmanizmin sayısız tanrıları vardır ama en önemlileri birkaç tanedir. Hinduizm farklı temel inançlar bulunmakta. Birincisi ruhun bir bedenden başka bir bedene geçmesi inanışıdır. Hinduizme göre varlıkların ruhları öldükten sonra başka bir varlığın bedenine dönebilir. Ölüm sonrası sonsuzluk inancının hakim olduğu inanç sistemlerinden birisi. Hinduizm inancında ölen kişinin ateşten bir çemberden geçeceğine ve bu çemberden geçen kişinin günahkar ise yanarak alt dünyaya gideceğine inanılır. Eğer günahkar olmayan biri ise bu çember sonrası kişinin karşısına iki yol çıkmaktadır. Bu yollardan birisi Brahma'ya çıkar, diğeri ise Nandana'ya çıkan yoldur. Nandana, iyi insanların dünyadaki iyiliklerinin karşılığını alana kadar belirli bir süre kalacaklarına inanılır. üç numara Yahudilik. Tevrat'ta açık seçik bir cennet kavramı yer almıyor. Yahudiliğin ilk dönemlerinde iyi ya da kötü, bütün insanların öldükten sonra Şeol adı verilen yere gideceklerine inanılıyordu. Ahiret hayatına çok az yer vermesi bazı alimleri Yahudilikte ahiret inancının bulunmadığı kanaatine götürmüştür. dört numara Hristiyanlık. Kutsal kitap olan İncil'de cennet yani Paradeisos kelimesi sadece üç kere geçmektedir. Hazreti İsa'nın öldükten sonra ruhların gideceği yer olarak cennet kelimesi kullanılmıştır. Ayrıca kıyametten sonra başlayacak olan cennet hayatında insanları da Hazreti İsa'nın yargılayacağına inanılıyor. Ruhani gök olarak nitelenen cennet, insanoğlunun bir tanrı ile karşılaşacağı kutsal bir ülke olarak tasarlanır. Burada yalnızca iyi kişilerin ruhları yaşayabilir. Kimi Hristiyan inançlarında ise cennet ruhani gökten bir kat daha aşağıdadır ve burada yaşayan ruhların Tanrı ile karşılaşabilmeleri söz konusu değildir. Ayrıca cennete gidenlerin vücutlarının genç ve dinç olacağı, ihtiyarlık ve güçsüzlük olmayacağı da ileri sürülüyor.
beş numara İslam. Her Müslümanın hayali cennete gitmektir. Cennet hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulun kalbinden geçmeyen nimetlerle donatıldığından bahsedilmektedir. Kur'an-ı Kerim'i incelediğimizde nasıl bir yer olduğuna dair ipuçları görebiliyoruz. Cennet genişliği göklerle yer kadar olan, yakıcı sıcağının da, dondurucu soğuğunun da görülmeyeceği bir yer. Temiz su, tadı bozulmayan süt ve süzme bal ırmaklarının yer aldığı cennette, suyu zencefille kokulandırılmış tatlı su pınarı ve sonunda mis kokusu bırakan bir içecek de var. Cennette türlü meyveler, hurmalıklar, nar ağaçları, bağlar, dikensiz sedir ağaçları, salkımları sarkmış muz ağaçları, çeşit çeşit kuş etleri bulunur. Orada sürekli bahar havası vardır ve her geçirilen gün yeryüzünde geçirilen bir günün karşılığıdır. altı numara Kızılderili kabileleri. Amerikan Kızılderili kabilelerinde inançlar konusunda çeşitli farklılıklar olsa da cennet kavramı ortaktır. Ölümden sonra Vakuyu denilen cennet benzeri bir yere gidileceğine inanılır. Ancak burası sadece Kızılderililerin cennetidir. Kızılderili olmayanlar için başka bir yer vardır. Ancak orası hakkında bilgileri yoktur. Kişi öldükten sonra etrafı meyvelerle kaplı bir yoldan yürür. Bu meyvelerden yemez ise üzerinde köprü olan bir nehre ulaşır. İyi bir insansa bu köprüden geçerek Vakuyu'ya olan yolculuğuna devam eder. Kötü biri ise o köprüden düşer ve balık olur. Yani Kızılderililerde bir cehennem inancı yoktur. Vakuyu dost ile düşmanın kardeşçe yaşadığı ve dansların, her türlü yemeklerin, atalarının ve mutluluğun olduğu bir yerdir. Burada iyi insanlar birlikte yaşarlar. yedi numara Sümer inancı. Sümer inancında ise ölülerin gittiği dünya tektir ve buradan dönüş yoktur. Kur denilen bu dünyada tanrılar, yüce kişiler ve tüm ölüler bir arada yaşar. Sümer inanışında bu yeraltı dünyası için kan akıtmak veya adak sunmak gerekliydi. Aksi takdirde ölülerin ruhlarının kendilerini rahatsız edeceği ve tanrıların kendilerine felaket göndereceğine inanılırdı. Ayrıca tanrılar bahçesi olarak bilinen Dilmun adında bir yer daha vardı. Bu bahçeye ise kurda süresini doldurmuş kişiler gidebiliyordu. Ancak her ölen ruh kura gitmek zorundaydı. Dilmun alabildiğine çayırların ve meyve bahçelerinin olduğu, Enki'nin tatlı sularla bezediği son derece muhteşem bir yerdi ve kurda zamanını dolduranlar bu yere gelebilme hakkını kazanıyordu. sekiz numara Zerdüşt. Son olarak Zerdüşt inancına bakıyoruz. Zerdüşt dininde dünyada gidecekleri yol insanlara bırakılmıştır. Yüce Tanrı ve iyiliğin temsili Ahura Mazda ve kötülüğün temsili Ehrimen arasında seçim yapabilirler. Seçimlerine göre öldükten sonra Ahura Mazda huzurunda yargılanırlar ve bugünkü Sırat Köprüsü'ne benzerliği dikkat çeken Çinvat Peretu yani karşılık köprüsünden geçerler. Eğer kişi iyi ise Çinvat Peretu'dan kolayca geçer. Köprünün sonunda ölen kişiyi güzel bir kız karşılar ve Ahura Mazda'nın diyarının güzelliklerini gösterir. Kişi kötü ise bu köprüden geçemez ve karanlıklar diyarına, Ehrimen'in yanına düşer.